Menopoz tabi alışkanlık olmuş. Her şeye hastalık olarak baktığımız için menopoz kelimesini duyduğumuzda da aklımıza bir hastalık geliyor. Aslında menopoz kadının adetten kesilme sürecini tanımlayan bir ifade. Fakat bizim adet görmemiz kadar menopoza girmemiz de kadınlar için normal bir olay. Ama bunun hastalık olarak kurgulanması ve algılanması erken dönemde. Bu erkenlik de bazen kişiye göre değişebilir ama normalde 45-50 yaşından sonra o süreç başlar. Fakat daha erken süreçlerde bununla alakalı eğer menopoz kurgusu başladıysa bir şeyler yanlış gidiyor diyebiliriz. Ya bu yanlış giden şeylerde de genelde vücudun aldığı kararla alakalı bir kurgudur bu olay. Biz işte kaynak neden sonuç ilişkisine buraya baktığımızda menopozda mesela ne oluyor? İşte yumurta üretimi geriye çekiliyor. Tüplerin aktivasyonu azalıyor. Çünkü döllemenin olduğu bölge orası. Çocukla alakalı kurgular orada yönetiliyor. Aynı zamanda rahimin kanlanmasıyla alakalı süreç geriye çekiliyor. Bu üçünü baktığımızda aslında menopozu tarif ediyoruz. Şimdi menopoz eğer kurgusu yaşında olduğunda normal bir süreci yönetiyor ve hormonlar ona göre dizayn oluyor. Baktığımızda basit bir örneklemede Karadeniz'de 80 yaşında teyzem dağlara tepelere çıkıyor. Bir sıkıntımız yok ama şehire geldiğimizde 50-55 yaşında menopoza girdik diye kemik problemleri, diğer problemler oluşabiliyor. Yani o kadın da menopozda, buradaki de menopozda. Ama aslında menopozu hastalık olarak ortaya koyan, algılatan hormonal sistemin aldığı karardır. Bazen erken karar, bazen de bir şeylere bağlı almış olduğu zorunda kaldığı bir karardır. Bu karara bağlı olarak onu tetikleyen altyapıyı çözmediğiniz sürece vücut bu karara devam ediyor. Ne diyor? Artık yumurta sürecini geriye çektim. Tüplerdeki aktivasyonu geriye çektim ve kanlanmayla alakalı süreci geriye çektim. Yapılması gereken aslında beden böyle bir kararı niçin almış? Yani normalde yapması gereken sürecin dışında niye hareket ediyor? Bunu çözdüğünüzde zaten sistem olarak şunu yapmaya başlıyor. Yumurta aktivasyonunu düzene koyuyor, tüp aktivasyonunu organize ediyor, rahim kanlanmasını koordine ediyor ve menopozdaki o üçlü olan süreci geriye çekmeye başlıyor. Bazen hastalarımızda şunu görebiliyoruz. O sistemi toparladığınızda yine hastalık olmayan ama menopozla alakalı kurgu, yani kadının artık ay halinden kesilmesi sürecini devam ettirebiliyor. Buradaki karara da saygı durmak gerekebiliyor. Çünkü vücut eğer böyle bir kararı altyapı toparlandığında karar aldıysa şunu demek istiyor. Artık bununla alakalı süreci ben bitirdim. Artık menopozla alakalı yeni bir hayat dönemine geçiş yapıyorum.
Fakat bunu eğer görmeyip üzerine illa kadının ay haliyle alakalı süreç devam etsin diye uğraştığınızda bu sefer onunla bağlantılı olarak başka yan etkiler ve negatif problemler ortaya çıkabiliyor. Demek ki menopoza baktığımızda hastalık değil, aslında bedenin aldığı normal bir karar olarak bakmamız gerekiyor. Eğer bu kararı erken aldıysa niçin erken aldığıyla alakalı süreci yönetmemiz gerekiyor. Bunu yaptığımızda hakikaten hastalık olarak gördüğümüz menopozla alakalı sürecin de beraberinde geriye çekildiğini görmüş olacağız. Tabii yaşam şartları, stres, düzensiz beslenme, organ saatlerinden uzak bir hayat tarzı, hep bunlar bizim bedenimizin bununla alakalı, yani menopozla alakalı erken karar almasında büyük etkendir. Yani biz tabii ki o verdiğimiz baştaki örnek gibi Karadeniz'deki bir teyzemiz olsak belki o süreci rahat yönetebileceğiz ve zamanında olacak ama bu saydığımız olaylardan dolayı da vücut bazen erken karar verebiliyor. Onun için düzenli beslenmemiz, stresten uzak durmamız, uyku saatlerine dikkat etmemiz ve günlük bazı yürüyüş dahi olsa hareket etmemiz bu menopozla alakalı kararda vücudu tekrar orijinal haline çevirmede destek olacaktır. Bazen vücut menopozla alakalı erken sürece karar verdiğinde çocuk sahibi olmakla alakalı kurguyu da yönetmekte zorlanabiliyor. Çünkü menopoza giren bir insanın bunu yönetmesi zordur zaten. O sistemi toparlayıp vücudun kararını alttaki altyapıya bağlı düzelttiğinizde o zaman vücut menopoz sürecinden normal hale kendini taşıdığı gibi aynı zamanda doğurganlıkla alakalı süreci de beraberinde devreye koymuş oluyor. Çünkü bu zaten olması gereken normal bir kurgu ve süreçtir.